Soy soy sevgili Simmerlar, Plumbob Game kanalına ve Not So Berry serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Greta Berry Angel'la oyunumuza devam ediyoruz. Gri neslimizdeyiz ama Plum neslimiz olan Pennyberry Angel'da tabii ki doğdu. Kendisi Child kısmında şu anda, Child aşamasında ve onu teen yapmaya çalışacağız. Teen olduğunda artık süreç başlayacak. Pennyberry Angel teen olduğunda direkt Plum nesline geçmiş olacağız. Çünkü teenken yapacağı şeyler var. Young adult, adult falan filan. Öyle devam edeceğiz ve teen olduğunda Pennyberry Angel'la birlikte yeni bir kasabaya, yeni bir eve gittiğimizde de Plum neslinin hikayesini, ne olacağını ben kurguladım. Kayıt dışı hesaplarımı yaptım. Her şey hazır. Onları size anlatmış olacağım. Ama şu anda tabii ki Greta Berry Angel'la devam ediyoruz. Greta Berry Angel'la ilgili yapmamız gereken tek şey 9 level olan atlet kariyerini 10'a çıkarmak. Başka hiçbir şey kalmadı. Şu anda sadece kariyerle ilgili sıkıntımız var. Onun haricinde parenting vardı. Ben onu yaptım çocuklarla. Zaten çocuklarıyla çok iyi arkadaş olması gerekiyordu. Zaten yapılacaklar arasında da o vardı. Çocuklarıyla çok iyi arkadaş oldu. Parenting ile ilgili işte onlara ne bileyim teşekkür etmeyi, özür dilemeyi falan filan bir şeyler öğretmeler var. Onları yapa yapa parenting ile ilgili seçenekleri seçe seçe zaten belirli bir kısmını da kitap okuyarak gelmiştim. Kitap, üçüncü kitap belirli bir yerde kesiliyor. Sonra işte biraz eylemlerle bir şeylerle <laughs> burayı ilerletmen gerekiyor. Öyle yaptım ve bitti. Çocuklarıyla iyi arkadaş oldu. Her şey hazır. Hatta şu anda 2 saat sonra işe gittiğinde promotion olabilme ihtimali çok yüksek. Bunu da bitirmiş olacağız. Çünkü ben kayıt dışı oynarken 2 kere falan işe gittim. 2 kere de promotion olmadı. Bazen böyle 3. gidişinde promotion oluyor. Orayı da öyle şey etmiş olalım. Gördüğünüz gibi nüfusta eksiklikler var. Kim yok? Yasmin Berry yok. Bir de tabii ki kocası Martin Angel yok. Ve evin şu kısmına doğru birazcık büyüktü. Onu da küçülttüm çünkü işte roket falan filan vardı. Yasmin gidince uzayla alakalı şeyler de evden toparlanmış oldu. Depoya kaldırdılar <laughs> aile şeyine. Şuradaki bizim aile çantamız hatta ben onu depo diyorum. Mezarlığa gelelim. Şöyle mezarlar buraya konuldu. Biliyorsunuz Misty Berry buradaydı. Misty Berry Rico, Rosie Berry Harris, Yasmin Berry Crane burada. Bu kimdi? Jules Rico. Bu Misty'nin kocası. Burada kim var? Jeb Harris. Bizim şey Rosie Berry Harris'in şeyi. Kocası sonradan evlenmişti. Weston Crane de Rosie'nin kızı olan Yasmin'in babası. Yani çocuğu başkasından yapıp başkasıyla evlenmişti. Burada da Martin var. İşte böyle kocalar ve <laughs> Berry şeyi neslinin mezarını elimden geldiğimce böyle taşıyacağım, koruyacağım. Pennyberry Angel'la başka bir eve, başka bir kasabaya gittiğimizde mezarlığı da mı götüreceğiz? Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Ana baba tabii ki burada kalacak. Bizim şeyle Greta ile Kiyoshi'yi burada bırakırım. Mezarla beraber kalırlar. Fakat aile panelindeki depodaki eşyalarla mezarlar olacak. Düşünürüz artık. Ona da bakacağız. Mezarlık yaparım burayı. Beri mezarlığı. Neyse, evde değişiklikler oldu. Mutfak şurası falan aynı. Buraya bir büyük televizyon koydum artık. Yani 83 bin, hatta 88 binimiz vardı. 88 bin para var. Küçücük şunun üzerinde bir <laughs> televizyonla idare ediyorlardı. Şöyle gelelim. Burası biliyorsunuz şu tarafta şey vardı. İşte Yasminlerin odası vardı. Ben burayı şuradan girildiği gibi işte erkek çocuk. Kimdi adı? Peter. Peter'ın odası yaptım böyle mavi mavi işte çalışma odası falan. Açık bir kapıyla da buradan Pennyberry Angela onun odasına geçiliyor. Şöyle de bir onun odası, çok detaylı detaylı eşyaları görüyorsunuz. Bu da Martin'in öğretmendi biliyorsunuz. Pennyberry de bizim şeyi çok seviyor, işte dedesini çok seviyordu. Onun öğretmenlik zamandan kalma masası, işte eşyaları falan onları da koymuş. Şu da postaya gelmişti, aldım koydum buraya. Böyle pembe mavi bir oda olmuş oldu. Şuradan geçtiğimiz zaman da biliyorsunuz burası böyle bayağı bir büyüktü. Şurada işte böyle uzaylı şeyleri vardı, çalışma masası falan filan. Onları kaldırdım. Bizim bu aile artık Greta, Kiyoshi ve çocukları sinema, işte film izlemeyi çok seven bir aileler ki zaten her pazar günü de film izliyorlar. Burada oturuyorlar sinema odalarında film izliyorlar. Buraya da böyle işte mısır falan filan bunlar zaten vardı. Yerlerini değiştirdim ve sevdikleri filmlerle alakalı da böyle posterler falan filan koyuyorlar. Burada da böyle sinema odaları var. Tuvalet yine aynı. Tabii şöyle de bir durum var. Bu kadar dev ekran var ve şu kadar dar bir alan. Bu kadar dar bir alanda böyle büyük bir ekrana bakarsanız kör olursunuz. Şey gibi, sinema salonlarında en öne oturup şöyle <laughs> bakmak gibi bir şey. Hatta ondan daha bile kötü. Çünkü en önde otursam bile önünde bir mesafe var perdeyle aranda, yani az da olsa yine bir şey var. Bunda o da yok. Bayağı bir şey yani yakın, kör olmalı bir sinema. Aslında işte pazar günleri yapacağımız o film izleme etkinlikleri burada bu televizyonda da izleyebiliyorlar. Ama işte böyle bir değişiklik olsun dedim, işte bir sinema odası. Bunların yatak odalarında da ufak değişiklikler yaptım. Şurası aynı, sadece şu çalışma bölümünü, şurada şöyle bir şeyler vardı. Böyle artık Greta'nın teenlik aşamasından kalma, adult olacak neredeyse. Burayı böyle bir toparladım, değiştirdim. Şu sporcu kariyeriyle alakalı zaten fotoğrafımız gelmişti, takım fotoğrafı. Bir de 9 level olunca galiba, evet promotion olunca böyle de bir ödül kazandı. Ödülünü de aldım, buraya koydum. Bir de kendisi profesyonel bir atlet olduğu için burada da imzalı formaları falan filan bir şeyler. Öyle koymuş, birinden imzalı forma almış. Yani bu evden gerçekten birazcık sıkıldım. Ama işte şey yani hikaye gereği böyle hikayede tabii ki burada kal, başka bir yere gitme falan demiyor. İstesek gidebilirdik. Ama bazı nesillerde 3 tane ev değiştir, şurada yaşa falan filan gibi şeyler dediği için onlara sadık kalıyorum. Ben buradan istesem taşınabilirdim ama taşınmak istemedim. Onun yerine işte odaları değiştir, ne bileyim eşya değiştir, küçült, büyüt falan gibi şeylerle en azından sıkılmış olduğum kısımları toparlamaya çalışıyorum. Şimdi çocuklar okulda. 3'te gelecekler.
Kiyoshi de işte 7'de gelecek. O da promotion 2 oldu. Evet, Greta'nın da işe gitme zamanı geldi. Şöyle bir kalksın. Şunlara bir bakayım. Durumları kötü. Evet, bu B olabilir. Şu da B olabilir. Güzel gözüküyor. Greta sürekli olarak hastalanıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Yine hasta oldu. Böyle bir ter basıyor, sıcak basıyor, bir şeyler oluyor. Hava sıcak mesela. Şunu açıyorum. Açtığımda üşüyor falan. Değişik bir şeyler. Şimdi bakayım ne olmuş? Evet, B olmuşlar. Güzel. Şunları şöyle okulda işte burada seçeneklerle bir şeyler yaptıra yaptıra B aşamasına getirmeye çalıştım. A'ya da getirelim. Peter'ın ne yapması? Peter direkt gelsin yatsın ya. Okuldan çok yorgun gelmiş. Direkt yatsın. Annika Dawson diye bir arkadaş gelmiş ama gerçekten okuldan o kadar yorgun geldik ki arkadaşla <laughs> falan uğraşacak pek de halimiz yok. Kimin arkadaşı olarak geldi? Peter çağırmış onu. Peter çocuğum uykun var, okuldan neden arkadaş çağırıyorsun? Eve gelip bak direkt yatacaksın. Yalnız kıza gel demedik, kız direkt içeri atladı. Şimdi şuradan Greta'ya bir bakayım, durumu iyi. Hemen şuradan ne yapabiliriz? Çalışanlarla bir sosyalleşme yapalım. Şunu şuradaki sarı kısmı açmam gerekiyor. Şuna bir yemek, yemek, yemek. Doğum gününe bir bakayım. Evet, bugün gece yarısı şey büyüyecek. Greta büyüyecek, adult olacak. Kiyoshi adult oldu bu arada. Adult'ın başında. Bu da burada. Bunlar da burada büyüyecek. Şurada da Movie Day diye şey yaptım. Görülüyor mu? Evet, tam benim kamera oraya denk gelmiyor. Movie Day diye pazar günü bir film gün şeyi yaptım. Etkinliği nesiyse işte. Onu yapacağız. Sen bir git, sen de yat. Hemen şuna bakmak istiyorum. Sosyalleşme olmadı. Take it easy olmadı. Work. Ya biraz ilerlesin ya. Ha. Yok. İşten gelecek. Ha, olmadı. Şu şurada kalsın bari. Bir sonraki gidişte 2 gün. 2 gün attı direkt. Yani gerçekten bayağı zor oldu. Neyse, büyük ihtimalle benim promotion oluşum kayıt dışı ana denk gelecek. Şimdi bu neden yatmıyor? Bu uyusun. Oo, bu bayağı kötü. Şimdi gece 12'yi geçsin. Greta'yı büyüteceğiz. Asi falan mı hissediyormuş bir şeyler? Çocuklar yine değişik psikolojilerden <laughs> geçiyorlar. Kendilerini kötü hissetmeler, şöyle böyle hissetmeler. Tamam, sen yatabilirsin aslında. Bakayım işle alakalı yapılacak bir şey var mı? Zaten şunu yazması gerekiyormuş. Neyse, yazarız onu, hallederiz. Artık böyle incelmekten kopacak, beli kopacak, hala spor aletleriyle çalışıyor. Ya evden kaldırsak onları çalışmaz tabii ama olsun, sporcu bir kişilik olduğu için evinde de spor aletleri de olmadan olmaz. Çünkü yani bir yandan yemek yiyor. Hiç dikkat etmiyorum, ne bulursam yediriyorum. Bir yandan yemek yiyip bir yandan da o kilolarını hemen veriyor. Şu ödevini yapsın. Tamam. Bunun da durumu İyi. 6 gün kalmış. Şimdi ben ne yaparım? Kayıt dışı zaten şey olur. Bunu şimdi doğum gününü yapacağız. Büyüteceğiz. Bu büyük ihtimalle promotion olacak. Greta ile bizim işimiz bitmiş olacak. Birazcık daha bunlarla oynayacağım. Bunları da teen yapmış olacağım. Şimdi ben bu videoda bu kadar gün oynar mıyım? Sinema gününe, pazar gününe denk gelir miyim bilmiyorum da dur bakalım hızlı hızlı oynayalım. Saat 1 oldu saat. Bir dakika, bunun doğum günü geldi mi? Aynen geldi. Şimdi herkes uyuyor.
Imbo Bange.
Bir doğum günü partisiymiş. Ailecek bir kutlaşmaymış falan filan olmayacak. Kiyoshi'de de öyle olmadı. Bir gün işten geldi ve <laughs> doğum gününü yaptık hemen. Pasta mumları üfledi. Evet.
Oh, say.
Greta Berry'miz de adult oldu. Şimdi ben videolarda hiç böyle işte sinema film gecesi yapma olayını göstermediğim için bunu yapmam gerekiyor. <laughs> Bir yandan da onu düşünüyorum. Şimdi ben kayıt dışı oynarsam siz film, sinema falan muhabbetini görmemiş olacaksınız. Bizim Pennyberry Angel'ımızın yeteneklerine bir bakalım. Teen olduğunda artık o daha çok önemli. Teen olduğunda kendi hikayesine özgü yeteneklerine yoğunlaşacağız. Şu anda işte motor kabiliyet, mental, sosyal falan filan bunlara gerek yok. Kendi başına ben hiçbir şey yapmadım, bu seviyeye gelmiş. Evet, o zaman ben buraya kadar size böyle videoda göstermiş olayım. Ben hızlı hızlı oynamama devam edeyim. Pazar gününe yaklaştığımda, pazar günü geldiğinde tekrar bu videonun kalan kısmına <laughs> eklerim onu. Öyle yapalım. Bu kısımları da göstermiş oldum size, böyle bir anlatmış oldum. Tam o zaman pazar günü geldiğinde film gecemizi yaptığımız o günde görüşeceğiz. Pazartesi zaten pazar günü geldiğinde 1, 2, 3. günde de şey büyüyor. Dur bakayım, ben böyle bir kaydı durdur oyna çek, durdur oyna çek mantığıyla belki bu videoda belli mi olur? Çocukların teen olma aşamasını bile göstermiş olabilirim. Neyse tamam, o sahneler geldiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, pazar gününe geldik ve bugün Movie Day dediğimiz film izleme günümüz. Pazar günü çocuklar ödevlerini yaptılar. Yapacak hiçbir şeyleri kalmadı. Anne ve babaları birazcık uyuyorlar çünkü. Gerçekten uykuları gelmiş. Aynı zamanda da şey var, çocuk festivali var. Çocuk festivaline bu iki çocuğumuzu kardeş kardeş gönderelim diye düşünüyorum. Şu bir kalksın, şöyle bir tuvaletini yaptıktan sonra bir de yemek yesin. Ben de çocukları şeye götüreyim. Birkaç arkadaş falan filan edinirler. Sabaha karşı 6'dan gece yarısı 2'ye kadar vaktimiz var. Akşam olduğu zaman film izlemeyi artık yaparız diye düşünüyorum. Şimdi festivalimize gidelim, böyle 8 gibi falan patlamış mısırımızı yerken hepsini aynı anda patlamış mısırını yiyip film izleme durumunu bakalım nasıl denk getireceğim. <laughs> Onu da göreceğiz. Neyse, Peter Angel'la beraber haydi bakalım iki kardeş beraber Gitsinler, dondurma falan yesinler orada. Arkadaşlık kursunlar. Biraz böyle bilim falan masalar var oralarda. Onlarla <laughs> ilgilensinler. Şey bitene kadar festival. Tam da dondurma yenilecek hava. Harika. <laughs> Çocuklar şimşekten falan korkuyor. Böyle bir günde evet çok tam sonbahar. Saçma bir günde gelmiş oldum ama olsun. Şimdi neyse çocuklar buraya gelsin. Ve ne kadar güzel, şimşeklerden korkuyor. Şununla bir selfie çekilsin. Uzun zamandır bu festivale gelmek istiyorlarmış. Yağmur duruyor galiba. Şiddeti biraz azaldı. Evet, güneş açtı. Çok şanslılar. Çocuklar çok şanslı. Süper. Tamam. Uzun zamandır buraya gelmek istiyorlarmış ve bununla da fotoğraf çektirmek istiyorlarmış. Bu da gelsin fotoğraf çektirsin. Hava aslında sıcak. Bir sıkıntı yok. Fakat o dondurmacı da kuyruk olmuş. Böyle arada bir bulut geçti. Şimdi buradan ne yesin? Çilekli. Gel çilekli bir dondurma ye.
Vadish.
Sen de çikolatalı. Tamam. Senin dondurman nerede? Çantaya mı attın? Ne çabuk yedin. Neyse. Gel şurada birazcık bir şeyler çiz. Niye çizemiyoruz? Ha, başkası gelmiş oturmuş. Tüh. Bunların hepsine birileri mi gelmiş? Ben niye oturamıyorum? Neyse otomata gidelim. Otomattan bir şeyler alacakmış. Hadi al bakalım. Şundan alalım. Gel, paramız var. Koleksiyon. Üşüdü. Ne çıktı bakalım? Body. Mor. Ha, saçı gibi mor mor. Tamam, bir de bunu kazandı. Tamam, daha fazla zorlamayalım. Ben de oturabilir miyim buraya? Evet, sonunda oturup bir şeyler çizebileceğim. Aa, tuvalet yok mu burada? Tüh, tuvaleti gelmiş. Şurada, buraya gelebiliyoruz. Tamam. Tamam, bu yapının içerisinde en azından tuvalet var. O böyle küçük kulübe gibi olanlardan var mıdır diye bakındım etrafa ama ya çizdiği resmimizi de yanımıza alsak. Al resmini. Heh, duvarımıza asarız. Ya bir getiriyorum şuraya eğlensinler falan diye. Hep böyle ihtiyaçlar. Öyle özel olarak birileriyle de konuşturmadım ama kendisi gitti Kayson denilen çocukla konuştu. Gel gel gel. Zaten bitecek festival birazdan. Uykuları da geldi. Tamam, saatte 6 oldu. Bence artık evet eve gidebiliriz. Keşke şu şeyle çektiğimiz selfie'de böyle Şeye düşse, şuraya falan düşseydi. Tamam hadi eve. Çocukların azıcık uykusu geldi. 8 gibi izleriz falan filan diyordum ama şöyle birazcık bir uyusunlar. Bu da işine gitmiş. Bu arada söylemeyi unuttum. Kayıt dışı şu anı beklerken, pazar günü beklerken kendisi profesyonel bir atlet oldu. 10 level oldu. Ve şurada da bir tane şu ödülü kazanmış olduk. Bunu da buraya koydum. Greta bütün her şeyini bitirdi. Şu anda gri nesilde yapmamız gereken her şeyi yapmış olduk arkadaşlar. An itibariyle ufak ufak plum nesline geçmiş bulunmaktayız ki 3 gün sonra bunlar da büyüyecekler ve o büyüme aşamasında yine bu videoda görebileceksiniz. Birazdan o sahneyi de göreceğiz. Bizim bu sevgili şeyimiz tam. Greta'mız 9'da geliyor. Evet Kiyoshi gel. Çocuklar biraz uyuyor ama şuraya bir popcorn hazırla. Tamam, video game desemiş. Tuhaftır ki bu aile neye elini atsa seviyor. Hepsi fitness'ı seviyor, hepsi video game seviyor, hepsi dans etmeyi <laughs> seviyor. Her şeyi seviyorlar. O yüzden hep beraber aynı etkinlikleri yapabiliyorlar. Drink değil de şuradan da bir dur clean şunu temizleyelim. Evet şuraya da ne yapalım biliyor musunuz? Vişneli olabilir. Yoğurtlar var. Vanilyalı. Bir de dondurma hazırlayalım. Bitti mi? Ha, hemen buraya atmış. Güzel. Şimdi şunu da nereye koyacağız? Şeyi kaldırayım. Şu içecekler olmuyor. Onu bir kaldırayım. Şunu şöyle koyayım. Gelip buradan dondurmalarını çocuklar alabilirler. Evet. Dondurmamız, popcornumuz, her şeyimiz hazır. Evet. Bu filmi açtı bile. Bir dakika. Herkes patlamış mısırlarını alsın. Ya yapmayın hadi. Herkes patlamış mısırlarını alsın. Çocuğum.
Uh-uh.
Ha şiş diyor. Ses çıkarmayın.
Lahara, Oberoi, Ayuya.
Güzel. En azından oturtturabildim. Sen de şuraya oturup izlesen keşke. Yani tam olarak şu etkinliği yapamadım galiba ama şöyle yapsak. Ha, şuradan romantik izleyelim de o etkinliği de yapmış olalım bari. Romantik filmimiz.
No. Ooh.
Tamam, bitti. Evet, yani nispeten bütün simleri bir kere böyle belirli bir yerde tutmak gerçekten çok çok zor oluyor. Hadi hepiniz bir şeyler yiyin, yiyerek şey yapın falan. Hepsini bir anda <laughs> patlamış mısırla oturtturup böyle film izleme yapayım derken dondurmayı da yediremedim, neyse. Tamam, çocuklar izlemeye devam etsinler.
Flurba.
Evet.
Zerb. Sambas.
Tamam, evet. Bitti. Etkinliğimiz bitti. Bu kadardı. Hep beraber oturdular. Biraz bir film izlediler. Saat de bayağı geç oldu. Ertesi gün bile değil, ertesi gün oldu bile. Okula gidecekler. <laughs> Ve çocuklar uyuyamadı. Birazcık tabii ki şey oldu. Geç başladık. Derken başlayabilirdik ama hani etkinlik gelmişken çocukları bir etkinlik diyorum işte festivale de bir götüreyim dedim. Aa, o oraya niye yattı ya? Yanlış yere götürdüm. Ay, mısırlara bak, her yer mısır dolu. Sen de şuraya yat. Şu mısırları toplasana. Tamam, şu dondurmayı dolaba koyalım. Şimdi ne yapıyoruz? Şu tuvaletini yapsın. Tamam, gel buraya yat. Bu da işiyle alakalı bir şey. Tamam, onu da halletmiş. Bu tamam burada, o orada falan filan. Şunları halletmişler mi? Bunları da halletmişler. Nereye asabiliriz? Şöyle şuraya asalım. Üf, bir kere de çıkma arkadaş. Şunları da şöyle şuraya koyalım. Tatlış. Gerçi çok az kaldı. Birazdan bu odada, yani birazdan diyorum yani şey, birkaç gün sonra bu odada olmayacak, hatta bu evde bile olmayacak. Odaya böyle ufak tefek dekorları koymak her ne kadar hoşuma gitse de büyüdüğünde taşınacak buradan. Ama olsun. Yine de koymuş olalım. Yatamıyor tabii ki, doğal olarak korktu. Neyse tamam, o da o şekilde yatsın. Evet arkadaşlar, göstereceklerim bu kadardı. Şimdi ben yine ufak bir oynamaya devam ediyorum. Okula gidecekler, gelecekler falan, sıkıcı şeyler zaten. Burada ne varmış? Geek John varmış. Yani çocuklarımız pek geek değil ama buraya katılmam, boş ver. Çarşamba günü. Çarşamba günü doğum günleri var. Ben çarşamba gününe geldiğimde, çocukları büyüttüğüm aşamaya geldiğimde videoda yine göreceksiniz. O an geldiğinde görüşürüz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ahali şu anda komple uyuyor, ihtiyaçlar falan filan, her şey, her yer her yerde. Ama çocukların doğum günü geldi. Parti falan yine yapmayacağım, öyle şeylere çok üşeniyorum ya.
Bazen bazı serilerde, bazı bölümlerde falan böyle işte parti yapayım, düğün yapayım falan filan öyle şeyler yapmam <laughs> lazım ama gerçekten çok üşeniyorum. Şimdi şuradan bir yemek yesin. Durum bayağı kötüydü. Tamam sen git. Şurada hemen tuvalet. Şurada da yıkanmam. Kayıt dışı oynarken bu doğum günü zamanını beklerken başıma şöyle bir olay geldi. Bizim Kiyoshi gittiği iş yerinde bir işte makale mi, blog mu yaz dediler, bir roman mı yaz dediler. Bir şeyler oldu ve bir ün kazandı. Birinci seviyede. Ünlü oldu. Ünlü olma <laughs> yolunda ilerliyor ama biz bunu o konuda ilerletecek miyiz? Tabii ki hayır. Şimdi gece yarısı doğum günü kutlama keyfisi şeklinde pijamalarla falan. Şimdi Peter'ı bir büyütelim. Gel. Şöyle bakıyoruz. Çarşamba günü oldu. Büyüme zamanı. Oradan da bir onaylamış olalım. Önce bir Peter'ımız büyüsün. Sanat seviyordu. Oburluk olabilir. Yemek yemeyi de sevsin. Yani yine bunu da oynatmayacağımız için resim yapsın. Çok da şey yapmaya gerek yok. Evet. Böyle bir Peter'ımız oldu. Bunu kalkıp zayıflatsak tipi falan bayağı değişebilir. Bizim bu arada yakından hiç göstermedim size. Pennyberry'miz böyle ama child hali çok da önemli değil. Şurada bir make istiyoruz ve teen hali. Haydi bakalım.
Humble board.
Evet. Şimdi bizim Pennyberry de yalnız güzel oldu ha. Vallahi annesine çekti. Çok da şişman olmadı. Aa, çok güzel oldu. Şimdi bizim bir dakika Genius'ı vermiştik. Plum neslinde şuradan hemen notlarımda sporcu kariyerini tamamladık. Çocuklarımızla her pazar günü film şey yaptık. Onu da yaptık. Onu da şöyle yaptık. Şimdi siz videoda tabii ki bir tane film izleme şeyimi görmüş oldunuz ama ben videoya geçmeden önce yine her pazar günü nasıl yapabilirim, ne yapabilirim diye bir deneme yaparken aslında bunu bir 3 kere falan film izleme gecesi yaptım. Ama çocuk artık şey oldu yani hani teen <laughs> oldu ve gidecek. O yüzden çok da öyle tamam yeter artık hani izledik de. Ben kayıt dışı da izledim, size de gösterdim. Öyle yapmış olduk. Çekimser olacakmış. Dans Machine. Dans etmeyi seviyor. Dans Machine'i seçebiliriz. Çocukları sevmiyor. Fış fış fış. Tamam, biz buradan şeyi seçeceğiz. Dans Machine'i seçeceğiz. Büyüdüğünde 3. trait olarak da bağlanmayı sevmiyor'yu seçeceğiz. Hayat amacı neymiş? Hayat amacı da Rönesans Sim. Rönesans Sim'ini seçelim. Rönesans Sim'i neredeydi? Burada. Doğru yaptım değil mi? Doğru. Tamam.
Borpna.
Bir tık da şişmanlık varmış ama fena değil sanki. Sanki fena değil. Bundan olur. Saçları da güzel oldu ha böyle. Ama şişmanlık da varmış yine. Dur şu kıyafetini bir değiştirelim. Ay sesi de kalın oldu. Böyle bir kıza o ses olur mu arkadaşlar yani? Evet, bölümümüz burada son bulmuş oldu. Bir sonraki bölümde Plum neslini devam ettirecek olan Pennyberry Angel'ımızın tipini bir değiştireceğim. Zayıflatmalar, bir şeyler, biraz bir vücudunu forma sokmalar, işte kıyafetleri, biraz birkaç CC falan şuralara atarım. Şimdi çok da böyle makyaj falan da yoğun bir şeylerle yapmak istemiyorum. Çünkü teen kendisi. Teenken yapacağı şeyler arasında baktığım zaman hikayeye pek de uymuyor. Aşırı böyle bakımlı, ne bileyim makyaj yapan full şey böyle olmuyor. Young adult olduğunda biraz daha ona yoğunlaşıp hatta adult olduğunda da daha farklı yine yoğunlaşacağız. Şöyle de bir durum var. Bizim Greta, gri neslimiz şeyi bitirdiği için hayat amacı ne onun adı? Sporcu hayat amacını bitirdiği için uzun bir ömür trade'i kazandı. Bunu daha önceden mükemmel genetik özelliklerinde yaşamıştık, biliyorduk. Bayağı bir uzun sürüyor. Yani bayağı bir uzun süre ölmeyecek. <laughs> Öyle bir durum var. Yaşlılık süresi, yani yaşlı olacak 17 gün sonra ama yaşlılıktan ölüme gitme süresi bayağı bir uzun olacak. Yaşlı yaşlı kalacak. O yüzden bu konuda sıkıntımız yok. Mezarlığımız burada böyle gayet iyi olacak. Kiyoshi'yi gömer o. Kiyoshi'yi de alır buraya koyarız. Greta öyle kalır. Bu evi de çok şey yapmayacağım. Böyle ara ara gelip bakmak istiyorum. Mezarlığı falan filan da kaybetmemek istiyorum. Ama yine de kayıt dışı dediğim gibi düşünebilirim. Çünkü teen olarak Pennyberry'yi alıp başka bir yere götüreceğim. Ve bu yani neslin başından beri biriktirdiğim aile mezarlığını kaybetmek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz serilerde böyle bazen mezarları tutmak, biriktirebilmek falan çok zor oluyor. Kaybolabiliyor, bir şeyler oluyor falan filan. O yüzden bu şekilde mezarlığı tutmak istiyorum. Hayaletlerin arada gelmesi, onlarla konuşmak. Belki artık serinin sonunda hayaletleri de alırız, eve dahil ederiz falan, böyle hep <laughs> beraber cümbür cemaat yaşarız falan, değişik bir şeyler olabilir. O yüzden düşüneceğim, bakacağım. Bir sonraki videoda Plum neslinin yaşayacağı yer, hikayesi, o bu, ne yapacağız, ne edeceğiz, onları konuştuğumuz o bölümde görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bunun dışında Not So Berry serisi sevenler kanalda şöyle bir bakarsanız başka Sims serileri de var. Onlara da başlayabilirsiniz. Onları da seveceğinizi düşünüyorum. Çok güzel hikayeler var. Yarım kalan hikayelerimiz de var. Onları da seriler bittikçe oynamaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.